Sanatsal kimliğinizin temel taşları neler? Sizi siz yapan unsurlar nedir esasında?
Bir kere sanatla uğraşmak insanın hayata karşı merakını ortaya koyuyor. Meraklı olacaksınız, araştıracaksınız, inceleyeceksiniz, dert edineceksiniz. Merak ve dert ikisi paralel de gidiyor. Sanatın derdini anlatabilmek için sanatın çeşitli enstrümanlarından faydalanabilirsiniz. Ben derdimi <laughs> resimle aktarmaya çalışıyorum. E, tabii ki e, dert resim yapmaya başlayarak da ortaya çıkıyor. E, bir dil oluşturmak istiyorsunuz. E, bu bayağı bir süreç gerektiriyor. Çok çalışma gerektiriyor, çok araştırma, çok öğrenme. Yani öğrenme sadece okulla bitmiyor. E, hayat boyu bir öğrenme e, sizi bekliyor. E, bir dil oluşturmak benim en büyük derdim, resimsel derdim diyeyim. E, renklerim de e, alfabe gibi düşünecek olursak bir dilde çok ön plana çıkıyor. E, ben renkli bir dünya e, hem hayal ettiğim için hem de renkli olanlara ilgim çok olduğu için renk ön plana çıkıyor benim resim sanatımda. E, tabii ki bir altyapı oluşturmak, e, kendini geliştirmek, hayatla olan savaşını, mücadeleni tuvallerine aktarıp tuvalle savaşa dönüştürmek. E, bu e, her ressamın olduğu gibi benim de bir sürecim. Kendi kimliğimi oluşturma e, bütün bunlarla birlikte oluşuyor. Kendi kimliğimi e, oluştururken yani hayal gücü çok ön planda. Dinlediğiniz her müzikten, gördüğünüz her manzaradan, kokladığınız her çiçekten veyahut da bir çocukla olan muhabbetinizden bile feyz alıp resminize ona göre bir şeyler aktarmaya çalışıyorsunuz. E, hayatı deneyimlemiş gibi oluyorsunuz bir yerde. E, hayallerinize dediğim gibi kesinlikle e, engel olmamak lazım. Kendi kimliğimi, resimsel kimliğimi oluşturmak için e, beni besleyecek her şeyden faydalanmaya çalışıyorum. Tabii ki çok görerek, çok gezerek, e, gezmenin de, görmenin de, incelemenin de e, sizlerden önceki sanatçıların, ressamların resimlerini keşfederek, onların e, sergilerine, müzelerine giderek e, bir öğrenme sürecini yaşıyorsunuz. Bu olmazsa olmaz zaten. E, resimsel kimliğimi e, oluşturma çabasındayım hala kendime göre. E, bir dil e, kolay oluşmuyor çünkü. E, Oluşturduğunuz bu dil üzerinden, üslup üzerinden, yani bir resmi e, nasıl yaptığın, ne, neyle yaptığınızdan ziyade nasıl yaptığınız ön plana çıkıyor. E, Herkes meyve tabağı, kompozisyon, natürmort çalışır ama herkesin parmak izi gibi farklıdır. E, Burada e, farklı olanı ve nasıl yaptığınızı ortaya çıkarmanız lazım. Van Gogh'un gökyüzü yıldızları, gece gökyüzü resmi gibi, kargacık burgacık gibi böyle erozonlardan oluşan bir şey ama o da onun üslubu ve onu Van Gogh yapan şey.
Mesela onu nerede görseniz onu Van Gogh yaptığını bilirsiniz.
O evet, bir parmak izi gibi ve kendinden sonraki modern sanata, modern resme öncülük yapmış bir sanatçı oluyor.
Çünkü onu
Bu farklılık, farklı bakışıyla, fırçasıyla çok sanatçının önderliğini yapmış oluyor. Hayatın kendisi, dediğim gibi beni ben yapan şey benim e, önce tabii beyninizi dolduracaksınız. Çok okumanız lazım. Bunun için okumayı ayrı koyuyorum. Çünkü resimsel okumalar da çok önemli. Bu ille e, üniversitelerdeki aldığınız eğitim okumaları değil. Sizin hayatınızda devamlı katacağınız, e, geliştirmeniz için gerekli olan okumalar. Bunları da e, ön plana koymak lazım. Çünkü insanın fikirsel olarak da kendini geliştirmesi gerekiyor.
Peki siz kendi üslubunuzu yıllar içinde nasıl evrimleştirdiniz?
E, ben e, tabii ki alaylıyım. E, hocalarım olsa da e, otodidaktik deniyor. Kendimi yetiştirdiğimi düşünüyorum. E, ve hala daha yetiştiriyorum. E, bunlar çok önemli bir şey. Tabii ki esinlendiğim, etkilendiğim e, ve beni yönlendiren e, çok e, sanatçı e, kimlikler oldu. E, ben bunlarla kendimi besledim, geliştirdim. E, geliştirmeye de devam ediyorum. Ama e, öncelikle insanın e, doldurması gerekiyor kendini. Figür benim için ön plandaydı zaten. Hep figür üzerine gittim. Bu konuda çok çalışmalarım, desen çalışmalarım oldu. Ee, çok bakıyorum insanların duruşlarına, oturuşlarına. Hemen kafamda bir e, portre ya da bir e, figür oluş, çizilmiş oluyor. Ee, önceleri yağlı boya, direkt zaten yağlı boyaya geçtim e, ön çizimlerden sonra. Çünkü yağlı boyayı çok seviyordum.
E, kendimi geliştirmek için e, figürlerde bir dönem e, yüzsüz, yüzü yapmıyordum. Yüzsüz çalışmalar yapıyordum. E, bu belki kendi e, portrelere karşı daha çekingen davranışım, yapamazsam, benzetemezsem gibi bir davranış da olabiliyordu. Aynı zamanda herkes bu yüzlere kendini yerleştirsin. Çünkü duygu önemliydi benim için. Zaman içerisinde yüzleri belirlemeye başladım. Sevdiğim sanatçıların da etkisi altında kendimi daha şekillendirmeye başladım diyeyim. Fakat zaman içerisinde daha bugünlere, yani bir on beş yıl önceki çalışmamla şimdiki çalışmalarım arasında üslupsal olarak da farklılıklar oluştu. on beş yirmi yıl diyeyim. Ama hepsi sonuçta benim bir resim serüvenimdi, bir resim yolculuğumdu. Beni bugünlere getirdi. Çünkü o günlerdeki yaptığım resimler olmasa bugünlerdeki resimleri ortaya çıkaramazdım.
İlk dönem çalışmalarınızdan bugününüze nasıl bir yolculuk var? Sizin için o yolculuk tam olarak nasıl? Ne hissediyorsunuz?
Ee, ilk dönemdeki ömürle <laughs> şimdiki ömür arasında da çok fark var. O zamanlar daha toydum veyahut da e, daha beğendiğim ressam sanatçıların e, bu empresyonist dönemin e, Fransız ekolünün sanatçılarından çok etkileniyordum. Onlar bana çok şey kattı. Yerine göre ilk dönemlerimde reprodüksiyon çalışmalarım da olmuştu. Benim yolculuğumda kendimi bulmama yardımcı oldu. Şimdi o tür çalışmaları bıraktım zaten çoktan ama insanın kendini bulması, kendi dertleriyle yüzleşmesi, zaten resimde insanın kendine giden bir serüvendir. Yani sanatın herhangi dalı da olsa aynı şey. Kendimi bulma yolunda daha evrimleştiğimi <laughs> düşünüyorum. Daha içime sinen, daha evet budur diyebileceğim resimlere doğru ilerliyorum. Tabii bunun sonu yok. Allah ömür versin. Yaşadığım müddetçe öğrenmeye de, kendimi yenilemeye de devam edeceğim.
Bir işte oldu denilecek aslında bir nokta yok yani.
Oldu, yani oldu derseniz bitirmiş olursunuz olayı. Ama bir ressam, bir sanatçı herhalde kolay kolay oldum, bittim demez. O zaman fırçayı koyacaksınız, tuvalinizi bir kenara koyacaksınız, bu kadar diyeceksiniz. Onun için Oldum demek kolay bir söz değil. Artık <laughs> ileride eğer yaşam son bulduğunda olduysa oldu. Ondan sonraki yıllara da kalabiliyorsanız olmuşsunuz demektir.
Resimlerinizde tekrar eden semboller, renkler veya dokular var mı?
E, renkler, renkli bir çalışma stilim var. Renkleri seviyorum. E, canlı renkler özellikle benim için yaşam sevincini ifade ediyor. E, ve de çok e, koyu, karamsar, bulanık, kirletilmiş tonları çalışmayı sevmiyorum. Çünkü e, psikolojik olarak e, beni rahatlatmalı, beni e, depresif bir hale sokmasındansa veya karşıdaki izleyeni e, beni rahatlatıcı renkleri tercih ediyorum. Ama sadece renk olayı değil tabii. O plastik katmanlar da çok önemli resimde. Ben önem veriyorum. E, yaptığım kadınların, kadın, erkek, çoğunlukla kadın resmi yaptığım için e, duygularına nüfuz etmek istiyorum. Ben bir kadınım sonuçta. Onların e, sevinçlerini, hüzünlerini, dertlerini, sıkıntılarını hissedebiliyorum. Evet, e, tamamen e, canlı renk derken e, cart kırmızıları, cart mavileri koyuyorum değil. Ama bunların e, toplamıyla o hüznü ifade edebiliyorsam ben o resimde vermek istediğim amacıma ulaşmışım demektir. E, benim için önemli olan renkler kadar duygular ön planda. Kendi duygularımı da ne kadar doğru biçimde aksettirebiliyorsam resimlerime, o zaman e, kendimi, e, <laughs> resmimi e, tamamlamış oluyorum. Şimdi burada eski bir resmi restore ediyorum. Onunla çalışıyorum. E, bu birkaç yıl önce yaptığım bir resimdi. E, bir iki şey <laughs> beni rahatsız ediyordu. Onun üzerinden e, biraz oynamak istiyorum. Yani bu Yüzleşme adlı bir resimdi. Bir de e, her insanda biraz kadın, biraz da erkek e, duruşları vardır, tavırları veyahut da artık e, içimizde e, ne kadarı daha ön plana çıkar, ne kadarı daha geridedir. E, maskülen ve feminen yanlarımla yüzleşmek istedim. E, fakat e, kendim değildim. Şimdi biraz daha kendimleştirmek istiyorum. E, yüzlerde oynamalarım e, kendi resmim olmasını istiyorum. Böyle bir e, kadın erkek <laughs> aynı zamanda e, farklılıkları da ortaya çıkıyor.
Hikayeyi dinleyince çok daha e, farklı bir yerden bakmaya başlıyorsunuz resme.
E, evet.
Daha ataerkil bir dünyada yaşıyoruz. Bir kadın ne kadar erkeklerin e, tavırlarını sergiler, onlar gibi şimdi iş hayatında öyle. E, yok olmamak için erkek gibi davranıyorlar. Giyimlerinden, kuşamlarından, işte pantolonlar, ceketler, yani bir bankayı düşünün ya da bir üst düzey e, iş hayatındaki yöneticileri düşünün.
Tavırları.
E, vurdu mu masaya <laughs> yumruğunu kendini kabul ettirecek. Bunlar hep erkeksi tavırlar. Kadınlar daha yumuşaktır, daha narindir, daha e, kadınca ifade ederler kendilerini. Ama dünyamızda onlara çok fazla yer yok. E, ne kadar bir kadın erkekleşebilirse, erkek gibi gücünü gösterebilirse o kadar tutunabiliyor.
Evet,
Biraz, biraz da onu anlatmak istedim.
evet, çok güzel.